Merhaba arkadaşlar, bunu çok bir mutlulukla çekiyorum bugün bu videoyu. Bir de fark ettiyseniz adım şu an Bella. Şu an farklı bir hesapta böyle video çekiyorum. Bir nedenden dolayı. Evet, e, bugün size çok güzel bir haberle geldim. O güzel haberimiz bugün ne oluyor biliyor musunuz? Bugün artık herkes kreatör olabilecek. Bir abone, abone de olanlar artık kreatör olabiliyormuş. Ve siz de biliyorsunuz ki ben artık bin aboneyim. Şimdi size soruyorum. Sizce bin abone olduğum için kreatör olmalı mıyım? bin abone olanlar yıldız kademesine mi öyle bir şey geçiyormuş? <laughs> Ve beş K olunca tekrardan kreatör olabilirmişim. Çünkü üst seviyeye geçmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar bir de size bir şey sormak istiyorum. Ben şimdi yanımda bir kişi daha kreatör yapabiliyor muyum? Ee, bunu soracağım. Cevap verirseniz çok sevinirim. Bu arada montajlardan biri de Jenny gibi, Roxy gibi e, yöneticilerle iletişime geçebiliyoruz. Adımız sarı oluyor ve kodumuz sıfır sıfır oluyormuş. Hayır, e, yanlış duymadıysam otuz bin coin ve yüz altmış veya yüz elli elmas geliyor hesabımıza. Ve bu sadece üç ay sürecek. üç ay sonra artık e, galiba beş K olmayı bekleyeceksiniz. beş K olunca artık üst kademeye geçtiğiniz için ustalar mıydı bilmiyorum, Galaxy oluyordu herhalde. Ona geçiyorsunuz. Ben şu an Yıldızlar kadem, kademesindeyim galiba, adını bilmediğim. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Ee, bugün hemen e, başvuru yapacaktım. E, girdiğimde P K X sitesine bir anda e, şu an başvurular geçer değil dedi. Herhalde böyle bir anda herkes beş K olunca e, şey yapınca böyle olmuş. E, bu bunları ben bir YouTuber'lardan öğrendim. Bayağı bir YouTuber çekmiş bunu. Bence iyi oldu ama şimdi YouTuber'lar hani beş K olmaya kadar uğraştı ve çok yoruldu. Ama biz de şu an bir direkt konuşamıyorum. Direkt bir K olduğumuzda kreatör oluyoruz ama bence admin yani ve yöneticiler bunu bir adil şekilde yapmış. Çünkü mesela paket alamıyoruz. Hiç onun bir şeyler yapamıyoruz. Ama onun dışında yani sadece kreatör oluyoruz. Böyle yüz altmış elmas, yüz elli elmas. Size bin, üç bin öyle bir şeyler alıyorsunuz. Ama gerçekten biraz haksızlık olmuş. Buna da katılıyorum. Bin abone olmak size zor gibi gelebilir. Ama siz sadece emek verin ve sadece ama sadece videolarınızı atmaya devam edin. Gerçekten çok hızlı bir şekilde bin abone olacağınıza inanıyorum. Hatta nice beş K'lara falan da gelebilirsiniz. İnanıyorum.
Ben şu an emek vermeme rağmen karşılığını alamıyorum ama bu video tutarsa alacağımı düşünüyorum. İnşallah bu videomu tutar, izliyorsunuz. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bu videoda size heyecanımı paylaşmak istedim. Sizleri çok seviyorum. Ee, bir videodan da bu kadar olsun. Hoşçakalın. Öptüm.